Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Aydede Prenses kapı süsünü hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Malzemelerimiz yine çok basit. Bulunduğunuz yerden tuhafiye veya hobi marketlerden rahatlıkla temin edebileceğiniz malzemeler. Sadece elimde tutmuş olduğum beyaz renk örme tül perde diken yerlerde satılmakta. Metre işi almayın çünkü pahalı satılıyor. Sadece kapı önlerine atılan çıkma tüllerden yararlanabilirsiniz. Onlar çok ucuz oluyor. Yine aynı elbise işini görecektir. Elimde görmüş olduğunuz kalıp Aydede kalıbı. 46 santim çapında çizimini yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine bebek vücudu için kalıplarımız masanın üzerinde, rahatlıkla videoyu durdurup çizim yapabilirsiniz. Ben bebeğimizi daha önce dikip hazırladım. Diğer videolarımda çünkü art dikiş, göz işlemesi ve dikim doldurma işlemini size anlatmıştım. Diğer videolarımdan bakarak rahatlıkla bebek kafasının yapılışını izleyebilirsiniz. Yine her zamanki gibi iğneleme yaparken sık iğneleme yapıyoruz kaymaması için. Onu dikip dolduralım arkadaşlar. Daha sonra kapı süsümüzü hazırlamaya başlayacağız. Dikim işleminiz bittikten sonra Aydedemizin tersini çevirerek doldurma işlemine başlayabiliriz. Sadece uç kısımları ince olduğu için oraya küçük parçalar şeklinde doldurma işlemine başlıyoruz. Daha sonra genişledikçe büyük parçalar alarak doldurma işlemine devam edebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi doldurma işlemlerimizi hep sıkı ve tok dolduralım. Çünkü ne kadar gevşek doldurursanız o kadar kırışık ve çirkin duracaktır. Ne kadar sık doldurursanız da o kadar güzel ve tok duracaktır yaptığınız ürün. Yine doldurduktan sonra alt kısmından normal tel geçerek kapatma işlemini yapalım arkadaşlar. Doldurma işleminden sonra Aydedemizin burnunun üst kısmından hiza alarak göz çizimini yapıyoruz arkadaşlar. Yine her zamanki gibi bastırmadan ufak dokunuşlarla çiziminizi yapmaya dikkat edelim.
İşleme tekniğimiz her zamanki gibi art dikiş yöntemi arkadaşlar. Artık diğer videolarımdan da öğrendiğiniz gibi art dikiş yönteminin ne olduğunu hepiniz biliyor sanırım. Burada ağzımızı işledikten sonra gözümüze geçmek için Aydedemizin iç kısmından gördüğünüz gibi karşıya batarak geçiyoruz. İşlemimizi bitirdikten sonra bebeğimizin çalışmasına başlayacağız. Elbise için örme tülü tek kat, kristal tülü ise iki kat kullanıyoruz arkadaşlar. Burada en kısmı 25 santim boyunda, boy kısmı ise elbise olacak büzeceğimiz boy kısmı ise 1 metre 20 santimdir. Bunun yan tarafını, elbise kısmının yan tarafını diktikten sonra en üstte iki tane düğüm atıyoruz ki elbisemizi büzdürdükten sonra orası da büzülüp katlanmasın. Yine normal bir şekilde kalın enli olarak tel şeklinde oraya dikelim ve büzdürelim. Bebeğimizin saçı bu sefer örgü modeli olacak arkadaşlar. Her zamanki gibi ipimizi bebeğin boyunun üzerinden ölçüsünü alarak yün sarar şeklinde sarıyoruz. Burada kaç kat sardım tam olarak bilmiyorum. Çünkü ben sayı kullanmıyorum burada. Sürekli bebek çalıştığım için artık el yordamıyla onun kalınlığını anlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi siz de buradan bakarak rahatlıkla sarımlarınızı yapabilirsiniz. Daha önce hazırladığımız elbisenin iç kısmını çevirerek bebeğimize giydirelim arkadaşlar. Yine pilesini elimizle ayarladıktan sonra arkasından ipimizi sıktıralım ve düğümleyelim. Daha sonra bu düğümlediğimiz tarafa alt kısmına, elbisenin alt kısmına da silikon sıkarak elbiseyi bebeğe yapıştırılmasını sağlayalım. Yine en son olarak kurdelemizle de onu sımsıkı çektirdiğimiz zaman elbisemize gayet güzel bir görünüm vermiş olacağız.
Yaptığınız tüm bebek modellerinde ve saç modellerinde her zaman taramanızı öneriyorum. Çünkü taranmış olan saçı çalışmak hem daha kolay hem de yaptığınız ürünü daha güzel gösterecektir. Karışık saçla çalışmak hem zor olacak hem de yapılan ürün pek de hoş olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi örgü saçımız için her iki yandan ayırıyoruz ve diplerinden sıkı bir şekilde bağlayıp uç kısımlarından kafamızın arkasına doğru bağladığımız noktalardan yapıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da örgü işlemine geçeceğiz. Burada bebeğimizin çiçek tacını oluşturuyoruz. Burada kullandığımız çiçekler tomurcuk çiçek. Daha önceki bebek yapımında da yine tomurcuk çiçek kullanmıştım. Ama siz istediğiniz başka çiçek türlerinden de kullanabilirsiniz. Çok fazla çeşit var tuhafiyelerde. İstediğiniz, beğendiğiniz herhangi bir modelden de çiçeklerinizi kısa kısa keserek o şekilde dizilişini yapabilirsiniz.
Son olarak bebeğimizin incilerini de yerleştirdikten sonra kapı süsümüzün montelemesine geçeceğiz. Bebeğimizi Aydede'ye yapıştırmadan önce elbisesiyle gövdesi arasını yapıştırın arkadaşlar. Böylelikle daha sağlam, daha güzel bir şekilde Aydede'ye yapışacaktır. Yine bebeğin Aydede'nin neresine oturtacağınızın kontrolünü yaptıktan sonra oraya bolca silikonunuzu sıkıp daha sonra bebeği oraya 5-10 dakika kadar bastırarak kurumasını sağlayın arkadaşlar. Yine son olarak bebeğin kafasının sabit durması için bebeğin çiçeğiyle saçı arasından Aydede'nin burnunun uç kısmına silikon sıkarak kafasını da oraya sabitleyelim. Yine kol ucundan da ufak bir şekilde silikon sıkarak yapıştırabilirsiniz. Kapı süsümüz hazırlanmak üzere. Son olarak üzerine kalplerimizi de yerleştireceğiz. Yalnız kalplerimizi yerleştirmeden önce, silikonlamadan önce daha doğrusu güzelce hangi kalp nereye gelecek, nasıl güzel duracak şeklinde kontrolünü yapalım. Daha sonra yapıştırmasını sağlayalım. Artık ürünümüz hazır sayılır arkadaşlar. Ben her yaptığım ürünün duvarda nasıl durduğunu ya da karşıdan nasıl durduğunu resmini çekerek videonun sonunda paylaşıyorum. Hazırladığım ürünler büyük olduğu için bazen kadraja sığdırmakta zorlanıyorum. Çünkü çalışma yaparken de zor oluyor. O yüzden videoların sonunda duvarda nasıl durduğuna <clears throat> bakarsanız daha net bir şekilde göreceksiniz. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer beni Instagram'dan da yine takip etmek istiyorsanız esmirtasarimevi alt tire olarak aratıp bulabilirsiniz. Orada şimdiye kadar yaptığım bütün çalışmaları görmüş olursunuz. Zamanla inşallah o çalışmaların birçoğunu buraya da yükleyip atmış olacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.